Çiçekleri sevdirmezler. Ağla kızılırmak ağla. Çiçekleri sevdirmezler. Ağla kızılırmak ağla. Gül yüzümü güldürmezler. Ağla kızılırmak ağla. Çağla kızılırmak çağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen temiz bazen kirli. Kalpak kayadan ötürü. Ağla kızılırmak ağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen temiz bazen kirli. Mahir çayandan ötürü. Ağla kızılırmak ağla. Emekçi bilir hatırı, bir ömür alır götürür. Emekçi bilir hatırı, bir ömür alır götürür. Yılmaz Güney'den ötürü. Ağla kızılırmak ağla. Çağla kızılırmak çağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen temiz bazen kirli. Deniz gezmişten ötürü. Ağla kızılırmak ağla. Deniz gezmişten ötürü. Ağla kızılırmak ağla.